Hele minnoş minnoş minnoş.
Dünya uğruna herkes seni konuşuyor. Böyle güzel görmedim. O kadar uğraştım ki bir öpücük vermedim. Ankara başkent olana böyle güzel görmedim. Gel gel benim. Allah'ın her yeri. Ama benim yok benim. Öyle benden başka kim çeker ki seni? Tuğrul abimizi bir alkışlayalım mı?
Hepiniz hoş geldiniz, safa geldiniz, safalar getirdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Birbirlerini görmüşler, tanımışlar, tanışmışlar ve evlenmeye karar vermişler. Evlilik dünyadaki en önemli müesseselerden bir tanesi. Dolayısıyla evliliği bir şaka olarak kabul etmeyelim. Ciddiyetimizi mutlaka koruyalım. Sonsuza kadar yürüyebilmesi için mutlaka birbirlerimizi sevelim, sayalım, yerine göre anlayış gösterelim. Allah izin verirse evleneceksiniz. Mutlaka hayat devam ediyor ve çalışacaksınız. Biriniz evde kalacak icabında, biriniz işe gidecek, biriniz işten gelecek. Bu anlarda benim sizlerden ricam ve özellikle mutlaka bunu yapmanızı istediğim şey, biriniz işe gittiğinde hemen kapıya kadar eşini yollayacak, evde kim kalıyorsa eşini kapıya kadar yollayacak ve kafası kayboluncaya kadar, gittiği yere gidinceye kadar onun arkasından bakacak. Geldiğinde de kesinlikle kapıda farkındaysa kapıda ayakta karşılayacak ve karşıladığında da yerine göre affedersiniz, icabında öpücüğünü alacak veya öpücüğünü verecek ve o zaman dışarıya giden her zaman o kapının ağzında bekleyip durduğunu sanacak evine dönmek için. Bir an önce evine dönerken evdeki eşinin hangisi olursa olsun, erkek de olabilir, gelin de olabilir, mutlaka onun orada bekleyip durduğunu sanarak evine şimşek gibi dönmeyi sağlayacak. Bu hususta şey mi dediniz?
Bu hususta bunun da yanında gelinin veya damadın yakınlarına, büyüklerine ellerinden geldiği kadar saygıyı gösterecek, sevgiyi gösterecekler, onlara hürmeti gösterecekler.
İlerleyen saatlerde tekrar abimizi pasta ve takı merasimi için buraya davet edeceğiz. Şimdi o güzel alkışlarınızla şu değerli ve birbirinden güzel olan gelin için, damat için alkış istiyoruz. Ve onları yalnız bırakmamak üzere tüm çiftlerimizi onların yanına davet ediyoruz. Gecenin son dansları için. Ve çekimleriyle bu geceyi canlandıran Tarık Uysal personellerine teşekkür ediyoruz.